Ve katkısız organik meyve suyu üretimi yapmaya başlamıştır. Elit Natürel meyveleri, Türkiye'nin dört bir yanında toplam 50 milyon metrekarelik organik tarım alanında hormon ve kimyasal tarım ilacı kullanmayan 5000'i aşkın çiftçi tarafından özel olarak yetiştirilmektedir. Bahçelerden özenle toplanan meyveler kalite kontrolden geçerek meyve işleme ünitesine alınır. Burada meyve içerisindeki yaprak, dal gibi yabancı maddeler seçilir ve ayrılır. Yıkandıktan sonra kabuğundan ve saplarından ayrılan meyve parçaları çekirdekleriyle beraber bir tanka toplanır ve presleme ünitesine gönderilir. Elde edilen saf meyve suyu, sterilizasyon adı verilen hızla ısıtma ve yine hızla soğutma işlemi sonucunda bozulmaya neden olabilecek mikroorganizmalardan arındırılmış olur. Ürüne hiçbir koruyucu madde eklemeden besin değerleri korunarak 18 ay raf ömrü kazandırılmış olur. Tamamen kapalı bir ortamda aseptik dolum denilen özel bir teknikle hava almayacak şekilde aseptik torbalara doldurulur. Ürünler özelliklerine göre 1, 4 ve -18 santigrat derece soğuk hava depolarına gönderilir. Meyve suları günlük üretim planına göre depolardan alınır. Aseptik torbalar açılarak meyve suları ürün hazırlama tankına transfer edilir. Bu tanktan kalite kontrol birimine verilen numune laboratuvarda yapılan analizler sonucunda onaylandığı takdirde doluma gönderilir. Onaylanan ürün, meyve partiküllerinin meyve suyunun içerisinde daha iyi dağılmasını sağlayan homojenizatöre gönderilir ve takiben pastörizasyon aşamasına geçilir. Buhar tünelinden geçerek sterilize edilen şişelere 95 santigrat derecede pastörize olmuş meyve suyu vakum tekniğiyle havası alınarak doldurulur.
Şişelenen ürün soğutma tüneline gönderilir. Soğutulmuş şişeler kurutma fanlarından geçirilerek etiketlemeye alınır. Her ülke için farklı etiketlenen ürünler tarihleme ünitesine alınır. Burada kullanılan parti numarası aynı zamanda ürünün izlenebilirlik numarasıdır. Parti numarasından o meyve suyunun yapıldığı meyvenin hangi bölgede, hangi yetiştirici tarafından yetiştirildiğinden, hangi gün üretiminin yapılıp nereye sevk edildiğine kadar tüm bilgilere ulaşılabilir. Ürünlerden ikişer adet numune alınır. Raf ömrü bitene kadar numune odasında muhafaza edilir. Bu sayede 18 ay boyunca ürün kontrol altında tutulur. Duyusal, kimyasal, analitik ve mikrobiyolojik yöntemlerle meyve suyunda farklı araştırmaların yapıldığı laboratuvarlarımızda en son teknolojiler kullanılmaktadır. Böylece her bir elit natürel ürünü ilk günkü tazeliğinden ve doğallığından hiçbir şey kaybetmeden 5 kıta 33 ülkede raflardaki yerini alır. Elit Natürel, meyvenin kendisi.